Efendim herkese iyi akşamlar. Özlediğiniz program, <laughs> özlediğiniz kanal geri dönüyor efendim. Sezonu açıyoruz. Hoş geldiniz. Basketbol sanatında efendim Euroleague'in başlamasına bir gün kala karşınızdayım. Yaz bitti. Sıkıcı dönemler geride kaldı. Tabii Eurobasket'e geçirdik. Eurobasket'te aslında bir Eurobasket programı hazırladık beraber. Çok değerli fenomen basketbol yorumcusu Orkun Hınçer ile birlikte. Akabinde bir yayın da yaptım ama ondan sonra özel işlerinden dolayı biraz uzak kaldım. Ya tabii ki takip ettim ama en azından yayınlardan uzak kaldığımı söyleyebilirim ama bugün itibariyle, an itibariyle efendim sezonu açıyoruz resmi olarak. Bildiğiniz gibi Euroleague başlıyor, Eurocup başlıyor, Basketbol Şampiyonlar Ligi başlayacak ve tabii ki NBA'de az kaldı. Yaklaşık 22 günlük bir süre var NBA'ye. O yüzden tabii heyecanımız günden güne artıyor. Biz sezonun startını verelim. Zaten bildiğiniz gibi kanalımızda basketbol, futbol, Amerikan futbolu, tenis gibi içerikler oluyor. Daha doğrusu gruplarımızda oluyor. Yayınlarımızda da tabii ki NBA ağırlıklı yayınlar göreceksiniz. İşte Euroleague'de zaman zaman çok değerli Mutlu ile beraber ortak yayınlarımız olacak. Çoğunlukla bu kanalda olacak. Ortak yine yayınımıza devam edeceğiz Euroleague konusunda da efendim Mutlu'yla diyeyim. Güzel bir sezon bizi bekliyor bence. Euroleague enteresan oldu. Güçlenen takımlar var, zayıflayan takımlar var. Aslında şu takımların çoğu kağıt üstünde güçlendi gibi gözüküyor sezon itibariyle, sezon başı itibariyle. Tabii ki birkaç net düşen takım var, güçten düşen ama konuşacağız efendim. Çok uzun bir yayın yapmayacağım. Bu sezon biraz da yayın sürelerini aşağı çekmeye çalışacağım. Onu da söylemiş olayım. Çok kısa şundan da bahsedeyim. Dediğim gibi sezonu açıyoruz. NBA'de az kaldı. İki tane bildiğiniz gibi efendim grubum var. Ücretli profesyonel grubum var. Telegram üzerinde hizmet vermekte ve bu gruplara efendim katılmak için ne yapacaksınız? Videonun açıklamalar kısmında ya da sabitlenmiş en üst yorumda bulacağınız efendim linkten, Telegram linkinden bana yazıp bilgi almak için vesaire katılmak için bana yazabilirsiniz. Ben size yardımcı olacağım. Gruplarımızın ücretli olduğunu söyleyeyim. Bir yurt dışı, bir de yurt içi iddaa grubumuz. İki tane toplam grubum var yani. Yurt dışı grubumuz biraz daha tabii ki daha çok işte biraz yüksek misli oynayan dostlarımıza hitap ediyor. Tabii ki çok şunu da söyleyeyim yani çok işte ne bileyim düşük oranlar paylaşılmıyor ama ne olursa olsun yurt dışı oranlarının, yurt dışı bahislerinin keyfini çıkartıyoruz. Yurt dışı iddaa grubumuzda da iddaanın el verdiği kadarıyla efendim ikililer paylaşılıyor genelde 2,5 oran bandında.
Onu da söylemiş olayım. İki grubumuz efendim davetlisiniz. Bu iki grubun farklı tabii olduğunu tekrardan söylemiş olayım. Bir de tabii ki şunu söyleyeyim. Yurt dışı grubuna katılmak isterseniz eğer aynı zamanda ödeyeceğiniz ücret ile beraber yurt içi grubumuz Mamba Akademi'ye dahil olmuş olacaksınız. Yani bir gruba bir grup ücreti ödeyip iki gruba birden dahil olup keyfini sürme fırsatı yakalayacaksınız. Diyelim efendim, gruplarımızın ücreti aylıktır. Bunu da söylemiş olayım. Çok tabii cüzi fiyatlar ya şu anki Türk ekonomisinde gerçekten yani inanılmaz cüzi fiyatlara gelebilirsiniz gruplara efendim. O yüzden sizi Telegram'dan bana yazmaya bekliyorum efendim, bilgi almak için diyelim. Gruplarımıza da hizmet vermeye devam ediyoruz an itibariyle. Bugün itibariyle yazın da gerçi tabii ki hizmet verdik ama yani bildiğiniz gibi yazın bülten çok iyi olmuyor, ligler olmuyor vesaire. O yüzden sezon resmi olarak efendim başlıyor. Çok da artık lafı uzatmayayım efendim. Umarım siz de özlemişsinizdir Sanat Bey'i, basketbol sanatını. İlk maçımız efendim Euroleague'in de hatta ilk maçı. Eş zamanlı gerçi iki maç başlayacak ama Euroleague'in de ilk maçı olan Basketball Club, yani basketbol kulübü diye de çevirebiliriz. Dubai kendi sahasında Dubai'de Partizan'ı ağırlayacak Euroleague'in yeni ekibi. Her zaman olduğu gibi efendim dünya üzerinde şu para konuşur. Dubai'li yetkililer de yani çok paramız var. Madem saçalım ne yapalım? Bir basketbola yatırım yapalım dediler. Tabii ki Euroleague ismi Avrupa Ligi. Yani Dubai ne alaka diyeceksiniz ama parayı görünce Euroleague işte falan böyle. Hemen heyecanlandılar ve Dubai'yi lige aldılar. Tabii ki büyük bir yatırım, iyi bir kadro. Dubai'den bu sezon güzel bir basketbol göreceğiz bence. Çünkü çok geçen sezon da Adriyatik Ligi'ne katıldılar. Adriyatik Ligi'nde de güzel performanslara imza attılar. Göze hoş gelen bir basketbol oynamaya çalışan pozitif bir ekip olduğunu söyleyelim. Partizan ise bu sezon tarihinin en yüksek bütçesini kurdu. Ve takımın başında yine Željko Obradović var. Euroleague efsanesi, tarihinin en büyük koçlarından biri ama tabii ki Partizan kariyeri artık kariyerinin de son demlerinde, kişisel koçluk kariyerinin de son demlerinde çok iyi geçmiyor. Bu sezon tarihinin de en büyük bütçesi kurulmuşken bakalım neler başarıp neler başaramayacak. Onu da açıkçası merak ediyorum. Efendim şöyle söyleyeyim size. Dubai'nin eklemelerinden başlayayım. Dubai'de son olarak geçtiğimiz sezonları Fenerbahçe'de geçiren Sertaç Şanlı eklemesi geldi yine. Olympiakos'tan Filip Petrushev eklemesi yapıldı. Zenit'ten, Rusya'dan Dwayne Bacon eklemesi yapıldı ki NBA partnerliği boyunca iyi bir oyuncu. Monaco'nun pivotu ki yazın Fransa formasıyla da izledik Eurobasket'te Mamjaite eklemesi yapıldı ki kendisi şu anda sakat. Barcelona'dan Justin Anderson eklemesi kaliteli bir ekleme.
Dzanan Musa eklemesi var ki Dzanan Musa gerçi şu an sakat, bu maçta oynamayacak ve CSKA Moskova'dan Aleksa Avramovic, onu da yazın yine yani bundan bir ay önce yaklaşık Sırbistan formasıyla izleme fırsatı bulduk. Gerçi o da turnuva içerisinde sakatlandı. Yine McKinley Wright eklemelerine sahipler. Awudu Abass'a da kontrat uzattıklarını söyleyebiliriz. Nate Mason, Aleksa Avramovic, Dzanan Musa, Davis Bertans var zaten Letonyalı şutör o kadroda da Dubai'de şu anda. Ve Mam Jaiteh gösteriyor tabii ki City ama Jaiteh'in sakatlığı var. Onun yerine muhtemelen Kabengele ve Sertaç Şanlı forma giyecek gibi 5'e sahipler ama yedekten de Klemen Prepelic, Sloven şutör Justin Anderson, Filip Petrushev gelecek. Fena olmayan tempolu bir basketbol bekliyoruz efendim Dubai'den. Partizan cephesine geçelim. Partizan'da da şöyle bir durum var. Önemli eklemeler yapıldı. Barcelona'nın yıldızı Jabari Parker geldi. Onun dışında Unicaja Malaga'nın 4-4.5 numarası Osetkovski eklemesi çok kaliteli. NBA patentli Shake Milton'ın ilk Avrupa tecrübesi olacak ve inanılmaz bir skorer aslında. Yani bir oyun kurucu pozisyon itibariyle ama pas özelliği yok. NBA'den tanıyoruz kendisini. Şutör bir isim. O ekleme önemli ve yine yazında Finlandiya formasıyla yine izlediğimiz Eurobasket'te genç oyuncu Mika Muurinen yine güzel bir ekleme. Onun dışında Isaac Bonga ile Sterling Brown'la da sözleşme uzattılar. Güzel bir kadroya sahipler, onu söyleyebiliriz. Iffe Lundberg hala duruyor. Carlik Jones duruyor. Pivot center pozisyonunda eski Efes Tyrique Jones var. Pokuševski duruyor. Dwayne Washington, Manya Marinkovic vesaire gibi güzel bir kadroya sahipler. Ben Euroleague'in de ilk maçında bu maçta yüksek tempo bekliyorum. Özellikle ilk yarıdan ben iki hücum karakterisine sahip takımın çember dövmezlerse eğer rahat bir şekilde hücum edip ilk yarı baremlerini en azından minimum baremi karşılamalarını bekliyorum. Tercihim ilk yarı 84.5 üstü olacak. İddaa.com üzerinde 1.49'luk bir oran var. Şu an 1.50 gibi bir diyebiliriz. İlk yarı minimum 85 sayı bekliyoruz biz bu maçta. Yine aynı saatte başlayacak olan Sofya'da, Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da oynanacak olan Hapoel Tel Aviv yine Euroleague'in yeni takımı. Kendi sahasında ki aslında İsrail'de tabi oynanmıyor maçlar. Dediğim gibi Bulgaristan'ın başkenti Sofya'da oynanacak. Barcelona'yı ağırlıyor Hapoel Tel Aviv. Efendim şöyle, Hapoel Tel Aviv'den başlayalım. Euroleague'in yeni ekibi geçen sezon Dimitris Itoudis yönetiminde Euro Cup'ı kazandılar ve Euroleague'e katılmayı hak elde etmiş oldular. Onların da önemli eklemeleri var. Valencia'nın önemli oyun kurucusu Chris Jones'u eklediler. Yine eski işte Efes'ten de zaten tanıdığınız, NBA'de çok tutunamadı gerçi son yıllarda ama Vasilije Micic ki Eurobasket'te fazla kilolu gözüktü. Basketboldan uzaklaşmış gözüktü. Yetenekleri, yani amiyane tabirle yetenekleri elinden alınmış gözüktü ama Vasilije Micic tabii ki isim olarak büyük bir isim. Bakalım nasıl performans verecek. Yine Paris Basketbol'un önemli isimlerinden geçen sezon önemli parçalarından Colin Malcolm eklediler. Yine Venezia'dan Şöyle eski hatta ligimizde de oynamıştı. Tyler Ennis eklemesi yapıldı Venedik'ten. Efes'ten Dano Turu ve Elijah Bryant eklemeleri yapıldı. Onun dışında şunu söyleyebiliriz. İşte birkaç İsrailli oyuncuyla sözleşme yenilemesi yapıldı. Keza yeni Antonio Blakeney ile sözleşme yenilemesi yapıldı. Güzel bir kadroya sahip. Jonathan Motley yine orada. İşte Bruno Caboclo orada geçen sezondan beri duruyorlar. Gerçekten güzel, tempolu bir takım olma yolunda ilerleyeceklerini söyleyebiliriz. İyi bir takımlar, onu söyleyelim kesinlikle. Euroleague tabii şampiyonluk favorisi diyemeyiz daha ilk sezondan ama çok büyük bir yatırım aldılar. Tabii ki biraz çok tecrübeli, yaşlı bir kadro. Ama sezona damga vuracaklarını düşünüyorum en azından. Bazı maçlarda güzel sonuçlar alacaklardır diye bir düşüncem var. Rakipleri Barcelona ise yani çok lige iyi giren takımlardan biri değil kağıt üstünde, onu söyleyebiliriz. Şöyle tabii ki işte NBA patentli Miles Norris eklemesi önemli ama onun dışında Virtus Bologna'dan takımın kalbi Tornike Shengelia eklemesi var. 33 yaşında ama gördük ki hem geçen sezon tabii ki Bologna'da hem de yazın Gürcistan milli takımında çok iyi performanslar gösterdi. Ama bir şerh düşmek durumundayım. Kalp ritim bozukluğu yaşıyor. O yüzden durumu yani şaibeli olabilir sezon içerisinde. Allah korusun tabii ki. Sağlığını bağışlasın Allah sevdiklerine. Yine eski Efesli Barcelona'dan düzeltiyorum. Eski Efesli, eski hatta Virtus Bolognalı diyebiliriz. Daha yakın olarak, daha yakın bir zaman diliminde. Will Clyburn eklemesi yapıldı. 35 yaşında ve formu iyice geriye gitmiş bir isim. İşi zor yani. O yüzden Barcelona'nın onu söyleyebiliriz. Yıldız olarak bu isimler geldiği için. Yine işte Trento'dan Myles Cale eklemesi fena değil. Merkez Efendi'nin center'ını aldılar. Onun dışında Youssoupha Fall'la, işte Brizuela ile Kevin Punter'le sözleşme uzatıldı. Takımın parlayan yıldızı Nunez ise daha doğrusu sakatlığından bu maçta olmayacak. Alex Abrines ise emekliye ayrıldı, onu da söylemiş oldum. Barcelona konusunda tabii ki yani an itibariyle Nunez'in sakatlığı ve işte çok yaşlı kadro, çok ümitli değilim ben bu sezon Barcelona için. Ben en azından açılış maçında bu maçta her ne kadar tabii iç sahada oynamayacak olsa da kağıt üstünde iç saha gözükse de Hapoel Tel Aviv'i kadrosuyla, tecrübesiyle bir adım önde tuttuğumu söyleyebilirim. O yüzden tercihim Hapoel Tel Aviv'in direkt galibiyeti olacak. İddaa.com üzerinde maç sonucu 1'in 1.62'lik bir oranı var. Bence güzel, yeterli bir oran. Tabii ki hani riski arttırmak isterseniz handikaplarla böyle eksi 2.5, eksi 3.5 yapabilirsiniz. İşte oranı da 2'ye kadar yükseltebilirsiniz diyelim ve geçtik efendim akşam 8.45'te başlayacak olan Anadolu Efes Maccabi Tel Aviv maçı. Bu da yine Karadağ'da Podgorica'da oynanacak yanlış hatırlamıyorsam. İsrail takımı olduğu için Maccabi, Efes kendi sahasında kullanamıyor ne yazık ki, çok saçma ama Anadolu Efes güzel bir yaz geçirdi bence. Gerçekten yani son 2-3 yıldır biraz sallantıda olan takım iyi eklemeler yaptı gerçekten. Kaliteli eklemeler yapıldı. Öncelikle tabii koç değişti. Slovenya'yı bildiğiniz gibi o efsanevi Eurobasket şampiyonluğunu kazandıran Goran Dragic, Luka Doncic'in önderliğinde eski Fenerbahçe koçu Igor Kokoşkov NBA'den takımın başına geldi. Yerli eklemeleri önemli. İşte Şeymus Hazer gibi, David Mutaf gibi genç eklemeler önemli. Onun dışında işte Bolonya'dan Isaiah Cordinier Fransız oyuncu. Çok önemli bir ekleme. Amerikalı, Lakers'lı, işte G League'den geldi gerçi ama şutör isim Cole Swider'ın eklemesi önemli. Yine Vincent Poirier'in Fransız pivotun sakatlığında NBA'den yine Dallas Mavericks'ten eklenen Kai Jones pivot isim çok önemli bir ekleme. Sessiz sedasız bir anda böyle Jordan Lloyd'u aldılar ki yazın Polonya milli takımda da inanılmaz işler başaran Amerikalı oyuncu ve keza Bayern Münih'in hem ofans hem defansta önemli oyuncusu Nick Weiler-Babb'i kadroya katmak çok önemliydi. Gerçekten iyi bir kadroya sahipler. İşte Beaubois ile sözleşme uzatıldı yine parlayan yıldız, milli yıldızımız Ercan Osmani takımda kaldı. Erkan Yılmaz takımda kaldı ve PJ Dozier takımda kaldı. Shane Larkin'in yanında Jordan Lloyd, Isaiah Cordinier, Beaubois, PJ Dozier, Cole Swider gibi isimler kısa rotasyonda katkıda bulunacaklar. Onun dışında tabii ki Letonyalı isim Roland Smits kadroda. Onun dışında da Ercan Osmani, Kai Jones, iyileşip döndükten sonra Vincent Poirier ve Papagiannis isimleri de hala kadroda onlara eşlik etmeye, forma bulmaya çalışacak efendim. Birbirlerinden forma çalmaya çalışacaklar diyebiliriz. Maccabi cephesini çok tabii detaylı uzun uzun incelemeyeceğim. Maccabi önemli eklemeler yaptı. Yani bir numaralı ekleme Lonnie Walker'ın gelişi, yine Jeff Dowtin Jr. geçen sezonu Philadelphia'da geçirmişti. Onun gelişi çok önemli. Yine Philadelphia'dan gelen Osei Brissett, NBA'yi takip eden isimler bunu bilecektir bu isimleri. Ve gerçekten de yani Euroleague için önemli potansiyeller bunlar ki Jordan Lloyd geçen sene de düzeltiyorum. Lonnie Walker geçen sezon da buradaydı ama Osei Brissett ve Jeff Dowtin Jr.'ın ilk sezonları olacak ama potansiyelli isimler. Maccabi yine koş koş basketbolunu geçen sezonda yaptığı gibi benimseyecektir. Çok uzatmayacağım ben. Efes'in kendi sahasında, ya tabii kendi sahası hep ağzımız alışmış. Podgorica'da, Karadağ'ın başkentinde ben Maccabi'ye karşı galibiyet alacağı kanaatindeyim. Tabii Efes'in oranı çok düşük. Galibiyet alırken de Efes'in yüksek skorlara çıkacağı kanaatindeyim. Tercihim ev sahibi 87.5 üstü olacak efendim. Bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız Panathinaikos. Geçen sezon yarı finalde Final Four'da Fenerbahçe'yi kaybeden Panathinaikos kendi sahasında Bayern Münih'i ağırlıyor. Panathinaikos'un tabii bu sezona direkt Euroleague'in en baba favorisi olarak girmesinin bazı sebepleri var. O sebeplerin de isimleri var. O isimlerde efendim TJ Shorts ve Richaun Holmes ve şutör isim Rogkavopoulos eklemeleri. Panathinaikos'un önemli bir kaybı olduğunu söyleyemeyiz. Yani Lorenzo Brown çok zaten oynamıyordu, ayrıldı. Papapetrou enteresan bir şekilde emekli oldu bir anda. Önemli bir kayıpları yok. Cedi Osman'la, Juancho Hernangomez'le, Kendrick Nunn'la, Mathias Lessort ve Jerian Grant gibi isimlerle yerli rotasyonda da hatta Kalaitzakis'le de sözleşme yenilendi. Toliopoulos geldi. Dediğim gibi Rogkavopoulos şutör. Hatta ligimizde de o forma giymişti. NBA'den Richaun Holmes ve tabii ki geçen sezona damga vuran Paris Basketbol'un bir numaralı ismi, yıldızı TJ Shorts'un eklemesi çok önemliydi. Bunu söylemekte fayda var. Bayern Münih cephesinde tabii bayağı bir değişme var. Bayern Münih sezona bayağı bayağı değişimle giriyor. Tabii ki ana yıldızları Carson Edwards'ı kaybettiler. Onun dışında hemen bir saniye efendim size daha net bir şekilde ekleme yapabilmek adına şöyle Carson Edwards'ın gidişi var ki ana yıldızları zaten. Onun dışında Shabazz Napier şu anda boşta. Yine yıldız isimlerinden biri. Nick Weiler-Babb Efes'e gitti. Devin Booker Milano'ya gitti. Onur Alp Bitim zaten Fenerbahçe'den kiralıktı. Fenerbahçe'ye geri döndü. Önemli isimleri Bayern Münih kaybetti. Bayağı bir kadroda değişim yaşandı. Eski Beşiktaşlı Amerikalı oyuncu, pivot oyuncu David McCormack Alba Berlin'den geldi. Valencia'dan Sırp oyun kurucu Stefan Jovic eklemesi yapıldı. Jokubaitis eklemesi yapıldı. Baskonya'da çok da başarılı bir sezon geçirmeyen Kamar Baldwin eklemesi yapıldı. Real Madrid'den Xavier Rathan Mays eklemesi yapıldı. 2 numaraya diyelim shooting guard pozisyonuna ve Wenyen Gabriel eklemeleri yapıldı. Yine Paris'ten Leon Kratzer Santra eklemeler yapıldı. Ulm'den tabii ki Jessup'ın gelişi önemli. Yine shooting guard pozisyonuna. Lucic'le sözleşme uzatıldı. Onu da söylemiş olayım. Ya şöyle efendim. Bu maçı çok uzatmak istemiyorum. Bayern'de bir değişim var. Tabii ki kadro kalitesi anlamında bir nebze de olsa geriye gittiler bence ama yine onlar tempolu basketbollarını sahaya yansıtacaklar gibi gözüküyor. Panathinaikos kendi sahasında çok net favori. Rahat bir şekilde galibiyet almalarını bekliyorum. Tabii ki oranları müsaade etmiyor bahis almaya. O yüzden yine tercihim Panathinaikos'un geçen sezonda sıkça yaptığı gibi kendi sahasında yüksek skorlara çıkmasını öngörmek olacak. Tercihim ev sahibi 89.5 üstü olacak efendim.
Benim için güzel bir tercih olduğunu söyleyebilirim. Yani Panathinaikos'tan minimum 90 sayı bekleyeceğiz. Biraz yüksek gibi ama geçen sezon bile bu baremleri çok rahatlıkla geçmişti Panathinaikos. İddaa.com üzerinde de 1.53'lük bir orana sahip efendim. Bunu söylemiş olalım. Son maçımıza geçerken sizlerden efendim bir beğeni ve yorum talebinde bulunayım. Sezonu açıyoruz efendim. Euroleague geldi. İlk yayınımız. Sizden bir beğeni, yorum ve abonelik rica edeyim. İlk defa izliyorsanız abone olmayı unutmayın. Sezon boyunca Euro Cup, Euroleague fark etmez. NBA özellikle tabii ki gibi organizasyonları yorumlarımızla efendim karşınızda olacağız. Onun dışında yayının başında da bahsettiğim gibi iki tane ücretli grubum var. Eğer katılmak isterseniz efendim yayının ilk kısmında zaten onu böleceğim. İzlerken bakabileceksiniz. Oradan efendim o bölümü izleyip katılabilirsiniz, gruplara gelebilirsiniz, bana yazabilirsiniz demiş olalım. Ve son maçımız efendim Baskonya Olympiakos ile karşılaşıyor. Şöyle ya, Baskonya cephesinde kadro baya baya kökten değişti diyebiliriz. Çok önemli bir ekleme yapıldı aslında. G League'den Markquis Nowell eklemesi yapıldı. Çok hızlı bir oyuncu, çok koşar ve çok skorer, çok pasör bir oyuncu, sevdiğim bir oyuncu. NBA'de tutunamamış 4-5 numara oynayabilen Diakite eklemesi yapıldı. Yine NBA patentli Hamidou Diallo eklemesi yapıldı. Alba Berlin'den Spagnolo geldi. İşte eski oyuncuları Rodions Kurucs geri döndü. Şutör isim Letonyalı. Çok iyi bir kadroya sahip olmadığını söyleyebiliriz Baskonya'nın. Giden isimlerde de tabii ki head coach Pablo Laso ayrıldı. Kamar Baldwin, Rogkavopoulos, Moneke takımın ana yıldızı Kızıl Yıldız'a gitti. Onu da söylemiş olalım. Marcus Howard tabii ki duruyor. İşte Luwawu-Cabarrot, şutör isim duruyor. Sedekerskis duruyor ama kadronun çok çok iyi olmadığını ifade etmekte fayda var. Olympiakos cephesine hemen bakalım. Olympiakos su bulalım efendim. Neredesin bakalım Olympiakos. Eklemelerden başlayacağız. Şöyle Partizan'dan Frank Ntilikina doğru telaffuz etmiş oldum. Çok sevdiğim bir oyuncu değildir. İyi savunmacıdır. Şutu yoktur. Orta mesafesi belki eklemesi yapıldı. Donta Hall Baskonya'nın center eklemesi yapıldı. Tyson Ward Paris Basketbol'dan önemli, önemli bir ekleme ve yine Kızıl Yıldız'dan Petrushev önemli bir ekleme olduğunu söyleyebiliriz. İşte McKissic, Evan Fournier, Milutinov gibi isimlerle de Larentzakis gibi isimlerle de sözleşme uzatıldı. Şunu tabii ki söylemekte fayda var. İşte Keenan Evans, Evan Fournier, Papanikolaou, Vezenkov, Milutinov. Yedeklerde de efendim işte McKissic, Ntilikina, Tyson Ward, Donta Hall ve Kostas Antetokounmpo, Yannis'in ve Thanasis'in kardeşi gibi bir depth chart'a, kadro derinliğine sahipler. Hatta yani daha işte ismi bile geçmeyen Tyler Dorsey falan bile, Saben Lee falan bile oradalar efendim. Geniş bir rotasyon. Bakalım Olympiakos nasıl bir Takım yapısına, kimyasına ve rotasyona sahip olacak. Onu da görmekte fayda var. Koç bakalım neyi seçecek ama çok geniş, biraz idare etmesi zor bir rotasyon. Baskonya'nın sahasında olmasından dolayı ben Baskonya'nın bayağı koşmasını bekliyorum. Kendi sahasında, kendi geleneklerine uygun olarak Olympiakos da buna sezonun ilk maçında eşlik edecektir bence. Ben ortaya bir üst bırakacağım. Bu maçta kim kazanırsa kazansın ki tabii ki Olympiakos net favori aslında ama Baskonya sorun çıkartacaktır muhakkak. Bakalım göreceğiz. Kim kazanırsa kazansın. Bu maç üst olsun diyorum. Yüksek tempo bekliyorum ve tercihim 165.5 üstü olacak İddaa.com üzerinde 1.51'lik bir orana sahip efendim. Toplamda 5 maç paylaşmış oldum sizlere. Bence güzel bir yayın oldu. Güzel maçlar, güzel tahminler diye düşünüyorum. Umarım tabii ki alnımızın akıyla çıkarız. En azından şu 5 maçta ya tabii ki full çekmek gönül ister ama en azından bir 4 bilsek okey. 3'e bile kısmen okeyiz ama full çekelim. Niye olmasın efendim? Sezonu böyle açmış olalım. Umudumuz bu yönde. Gururumuz. <laughs> Diyelim efendim. Kendinize iyi bakın. Yayının sonuna geldik. Gruplar hakkında bilgi almak isterseniz yayının başında bekliyoruz efendim. Beğeni, yorum ve aboneliklerinizi rica ediyorum. Basketbol Sanatı efendim. İyi akşamlar diler. Kendinize iyi bakın.